Hepinize selam gençler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk videom arkadaşlar. İlk videolarda like atıp bilen bir tane YouTube kanalım var arkadaşlar, Robsaga. Bunu bilenler vardır. 23 abone bu tabletim bu kırıldı arkadaşlar. Tabletim sıfırlandı, hesapla gitti arkadaşlar. Yeni video çekeyim dedim. Bu videoya en fazla bilmiyorum, 20 like gelir inşallah. 20 like gelirse arkadaşlar güzel videolar çekeyim, eğlenceli. Siz Allah git lan, ne yapıyorsun o hep çıkıyor ya, Allah Allah. İşte bir oyuna girdik arkadaşlar, bu oyun boş alanı. Ne? Ne boş alanı lan? Boş alanı değil mi? Sen bir Allah Allah. Almayacağım, satın almayacağım. Arkadaşlar adım bana istek atabilir. Adım böyle arkadaşlar diyor. Oyunda ben varım. Yapımcı da Allah razı olsun ama çok kötü şey bu. İşte video eğlenceli video açacağım. Roblox videoları. İnşallah videoya güzel beğeni gelir. Dislike gelmez. Bu videoyu beğenenler arkadaşlar, beğenenler inşallah Allah'ım video beğenenler inşallah 1000 Robux kazanır. Amin. Yapımcılar bunlar arkadaşlar. Videomun sonuna gelelim. Like atıp arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Eğlenceli video atacağım. Ne oldu ki? Allah Allah. Eğlenceli videolar açacağım. Tövbe. Eğlenceli videolar açacağım arkadaşlar. Komik videolar olursa yorum arkadaşlar, yorum atmayı unutmayın. Linkini atmam belki de atarım, bilmiyorum. Yatmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakikalık içeri annem girdi. Yani içeri bir korktum, kapı kendi kendine kaçırdı arkadaşlar. Arkadaşlar saf ya garip garip konuşuyor arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Video izleyenlere ilk like atan arkadaşlar. İnşallah buna 1000 Robux gelir. Amin arkadaşlar. Videom bu kadar arkadaşlar. Oha bak soktum. Videom bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beni follow istiyorsanız follow edebilirsiniz. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Öptüm.